Herkese merhaba. Yeni videolarla sizlerleyim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sabah yayında Müge Anlı'nın evleneceğini açıklamasının ardından tüm dikkatler damat adayına çevrilmişti. Damat adayının Şinasi Yüzbaşıoğlu olduğunun ortaya çıkmasının akabinde pek çok kişi, Şinasi Yüzbaşıoğlu kimdir sorusuna cevap aramaya başladı. Peki, Şinasi Yüzbaşıoğlu kimdir, nereli? İşte, o isim hakkında bazı bilgiler. Şinasi Yüzbaşıoğlu, Adana doğumludur ve elli sekiz yaşındadır. iki bin yirmi bir yılında İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü'ne atanmıştır. Yakında Müge Anlı ile evlenecektir. Daha önce Adana Emniyet Müdürlüğü'nde de görev almıştır. Şinasi Yüzbaşıoğlu, dördüncü sınıf Emniyet Müdürüdür. Daha önce Adana'da da aynı görevde bulunmuştur. Müge Anlı, evlilik haberini ve Şinasi Yüzbaşıoğlu ismini şu ifadelerle duyurdu. Müstakbel damadınızın adı Şinasi Yüzbaşıoğlu. Kendisi devlet memuru. Çok da saygı duyduğum bir mesleği var. Siz her zaman benim özel yaşamıma saygı duydunuz. Bu kararıma da saygı duyacağınıza, mutluluğum için de edeceğinize eminim, dedi. Biz de kendisine mutluluklar diliyoruz. Yeni videolarla sizlerle olmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler.